Allah bu seriye arka sokaklar ömrü versin.
Var hamsi var hamsi.
Abi bir kere ben iteyim mi abi?
Nasıl?
Bir kere ben iteyim mi böyle?
İt kardeşim, ne demek ya?
Köpek balığı kilo beş lira buyurun.
Köpek balığı kilo beş lira.
<laughs>
Ne diyor oğlum?
Abi. <laughs> Abi kolay gelsin. Abi tadımlık alabilir miyim? Alayım abi.
Kesin cevizleri geri vermedi.
<laughs> Bu kadar aldım
Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
abi. Bence ben gidip geliyorum.
Ankastre ile nasıl bir ve bir atılır adlı video.
Almadın, beni almadın, beni almadın.
Evet, evet. <laughs> Abi.
Bu hala dayak yemedi mi ya? Çok şükür bugünkü dozumu da aldım.